Akşam olur güneş batan da devriyeler adım adım gezende, yar uykuda ben yine penceremde, doğacak güneşi görebilirsin. Her insanın bir hayali var, daha doğrusu vardır. Bize öğretilenler, okuduğumuz öğretiler. Benim de hayallerim vardı. Kimi insanlar e, emekli olunca, ama dikkat edin, hep emekli olunca, işte çocuğum büyüyünce, çocukları evlendirince, iş güç sahibi olunca, ben bunu yapacağım diye hayaller kurarlar insanlar. çağ zamanını yaşıyorum. Elektrik yok, herhangi bir lüks yok, herhangi bir şey yok. Yani endüstriyel pek bir şey yok. Yüzde yüz yok dersek yalan olur. Şimdi neden buradayım? Bu hayatı sevdiğim için buradayım. Buralarda yaşamayı sevdiğim için buralar benim ata topraklarım. Ee, Kafkasya göçünde buraya gelmişler. Ve burada şu an ben daha fazla olanaklarım var. Benim atalarım, dedelerim buraya geldiklerinde 93 harbinde, Osmanlı-Rus savaşında burada hiçbir şeyleri yokmuş ve bu gördüğünüz alanlar olduğu gibi ağaçlık alanlarmış. O zorlukları benim atalarım yenmiş, başarmış ve burada yaşamış. Burada nefes almışlar. Ben de onlar burada yaşadığı için değil, onların e, anılarını devam ettirmek adına değil ama burada olmaktan mutlu olduğum için, artık doğa beni bütünleşti, doğa beni kabul ettiği için buradayım. Doğa her insanı kabul etmez, bu benim kendi fikrim. Buraya gelmem tamamen bir tercih. Şehir hayatının konforu ve rahatlığı düşününce yani dışarıdan bakan bir insan şehrin daha konforlu ve daha rahat olduğunu düşünür. Bence yanılır insan. Tabi elbette burada bir çayı ısıtmak için, kendinize bir çay demlemeniz için en az 70 hareket yapıyorsunuz ve ben bunu size tek tek sayabilirim. Bir, ayağa kalkıyorsunuz. iki odun topluyorsunuz. Üç, baltayla kırıyorsunuz. Dört, sobaya yerleştiriyorsunuz. Çaydanlığa suyu alıyorsunuz. Sayabildiğim kadar sayabilirim. Bunu gördükçe tembel insan bunu der ki doğada yaşamak daha konforsuz. Halbuki daha konforlu. Yaradan Allah bizi oturma üzerine kurgulamadığını ve sürekli hareket etmemiz gerektiğini inanıyorum. Burada orman yolunda yürürken ya da doğada yürürken ya da koyunları güderken o yürüyüş esnasında o kuş sesleri o doğanın bize verdiği o rüzgarın ıslık sesleri kulağımıza kadar gelen bir ağacın kuruyup yere düşmesi sonbaharda özellikle adımlarınızı atarken o yaprakların üzerine bastığınız ki ses ya şehirde sabah kalkıyorsunuz. Korna sesi. Eksoz dumanı nasıl oluyorsunuz? Orada bir bağırışmalar. Bağırışmanın yanında bir fren sesleri. Yetiştirme, bir yerlere yetişme çabası. Sürekli bir bitmek bilmeyen koşuşturmaca. Neyi fark ediyorsunuz? Hiç kafanızı çevirip direğin üstündeki kuşu fark ettiniz mi? Sabah işe giderken. Ya da akşam eve dönerken. Hiç yarasa gördünüz mü? Görmedim. Ben de görmedim. En büyük fark bence bu. Doğadayken dünyada var olduğunuzu daha bir fark ediyorsunuz. Sizin dışınızda da varlıkların olduğunu fark ediyorsunuz. Oysa şehirde Mars'ta hayat var mı diye düşünüyorsunuz. Biz ilk önce bence yaşadığımız doğayı paylaştığımız diğer canlıları fark edelim. Allah o kadar güzel bir dünya yaratmış ki ve biz bu dünyanın kıymetini maalesef bile. Burada sadece zaman harcıyorsunuz ama zamanı da kendiniz için harcıyorsunuz. İşte bu özgürlük. İlk yaban hayatına başladığım zaman şehirden alışveriş yapıyordum işte. Ekmek alıyordum, hazır gıdalar alıyordum. Baktım bu böyle değil, böyle olmayacak üretmediğim bir şeyi tüketmek istemediğimden dolayı. Çünkü yaban hayatına uymuyor. Hazır her şeyin hazır, her şeyi hazır yiyorsunuz. Dedim ki üretmem lazım. Burada en büyük ihtiyacım suydu. Su yok. E suyu da üretemeyeceğime kuyu kazmam gerekiyor. Dört ay kuyu kazmaya uğraştım. Üstünü kapattım. Bir pınar vardı. Yani dört ay boyunca orayı kazdım ve buraya kadar suyu getirdim. yerde elektriğin ne bir kablosu var ne bir direği var. Yani elektrikle alakalı hiçbir şey yok. Kullandığım araçlarda da elektrik yok. Fakat şu var. Güneş enerjisi kullanıyorum. Güneş panelim var iki tane. Güneş ışığıyla doluyor. Herhalde üç saat giden iki tane güneş panelim. Toplamda da dört tane lamba var. Burada su ısıtmak büyük problem. Bunun için bilmiyorum 80 kuşakları, 90 kuşakları hatırlar mı? Banyo kazanları vardı. Alttan sobayı yakarsınız. Üzer, e, üzerindeki suyu ısıtır. O şekil sıcak suyu sağlıyorum. Duşu da o şekilde alıyorum. Kara kazan. Evet. Benim çamaşır makinem kara kazan. Kara kazanı koyuyorum. Üç ayağın üstüne. Altına da ateşi koyuyorum. Fındık ağaçları, işte dal, budak ne varsa başlıyorum çevirmeye. Bir günümü zaten sadece çamaşır yıkamaya ayırıyorum. Hayatımda hiçbir marangozluk bilgim yok. Hiçbir çivi çakmışlığım yoktu. Keser kullanmışlığım yoktu. Ellerim nasır bile değildi. Şu an ellerim olduğu gibi nasır ve yara bere içinde. Ama ben bunlarla gurur duyuyorum. Bunlar benim doğanın bana verdiği madalyalar olarak. Burada kendimi korumak için, güvene almak için yaptığım ilk şey hiçbir yaban hayvanına zarar vermemek. Bu birinci kural. İkinci bulunduğum yerde ateş yakmak. Soba olur, dışarıda büyük bir ateş olur. Büyük bir ateşe bile gerek yok. Küçük bir ateşe yaksanız bile yeterli. Mevsimlerden yaz buradan yine yürürken ayının izlerine rastladım. Ayı böyle ee, ayak izleri kocaman kocaman. O gün de şans eseri foto kapan kurmuştum kulübeye varmadan yani. Bir hevesle koştum koştum ayıyı göreceğim işte bakacağım nasıl ayı yaşı boyu işte heves var ya daha yeniyim bakıyorum bir resim yok, iki resim yok. Hiçbir şey yok. Hayret ettim. Daha sonra ha dedim yukarı doğru yürüyeyim. Yukarı gittim ki yine şey var. Ayının izi var. Yani şu kısımla şu çapraz kısım arasında ayının izi yok. Öyleydi böyleydi derken taktı kafaya acaba ne oldu diye. Bir de baktım ki arkadaşlar şu çaprazdan böyle aşağı inmiş. Foto kapanın olduğu yeri bypass etmiş ve tekrar çıkmış. Yani demem o ki biz burada misafiriz. Onlar buranın yerlileri burada en ufak bir e, değişikliği seziyorlar. İlginç bir an. Korkmak doğalda yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi. Korku bir tercihtir. Tehlike ise gerçektir. Burada karşınıza çıkabilecek en büyük tehlike sizsiniz. Sizin korkularınız Akşam olunca eletek çekiliyor her şeyden. Doğadan da eletek çekiliyor. Ee, artık yapacak bir işiniz yok. Burada şehrin lüksü olmadığı için, kalorifer ya da benzeri ısıtıcılar. Ya bulaşık yıkıyorsunuz. Bütün gün topladığım eğer meyve varsa, kışlık işte muşmulalar olsun, diğer e, yazın biriktirdiğim pıt pıt mısırları, ya pıt pıt mısırı pişiriyorum. Oturuyorum güzel bir çay demliyorum. İbadetimi yapıyorum. Daha sonra şiirler. Şiirler geliyor aklıma. Kendi kendime sesli sesli şiirler okuyorum. Yani insan yalnız olduğu zaman İlle paylaşacak biri var mı yani biri bir şeyleri paylaşacak yanında birinin olmasına gerekme. Kendi kendine konuşma da değil bu. Ama sesli şiirler okuyor. Bir kızgınlık var gökyüzünde. Sanki inadına kapatıyor güneşi. Yollar hiçbir yöne gitmiyor gidilecek bir yer yokmuş gibi. Yırttım, Yırttım gökyüzünün karanlık yüzünü, açtım, açtım yolların yürünecek yürüyecek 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 yürüyecek. sırtını. Ve sana koşuyorum, sana, sana. Senin, senin dağlarına, dağlarına koşuyorum. koşuyorum. Üç gün geçti, ne su ne, ne de su, bir lokma ekmek. Çantam, Çantam dolu erzak bulamadım, bulamadım kendime, lopdu. bir lezzet. Ah vardık sonunda memleketi. Elimde kalem, Önümde, Önümde kağıt, kağıt. sen anlat, ben yazayım, tarihe konuk olayım. Bakıldığında şehir hayatı daha konforlu, daha rahat, daha yaşanılabilir gözüküyor ama bence insanoğlu yanılıyor. Ve inanıyorum tersine göç olacak, doğaya göç olacak. O şehrin kalabalıklığından, şehrin keşmekeşliğinden, şehrin trafiğinden bıkan insanlar eninde sonunda daha yaş ortalaması daha alçalarak bu şehire, doğaya geleceklerdir.